Samet kanka.
Efendim Oğuz.
Oğlum para var mı lan yanında? Efsane canım dondurma çekti ha.
Nerede be oğlum? Nerede bende o para? Oğlum,
Lan üstüne başını almayı biliyorsun. Bir dondurma ısmarlasan oğlum kardeşine.
la oğlum ne alakası var ya? Bu üstü de ikinci el aldım ben.
Her neyse oğlum ya. Benim çok iyi bildiğim bir yöntem var Samet. O dondurmaları yedireceğim kardeşim sana. Canım fena çekti. Gel benimle.
Yapma Oğuz. Kızar annemiz babamız.
Lan manyak mısın? Korkak mısın oğlum sen?
Hayır ama kızar biliyorsun. Bence
Sen tam bir korkak tavuksun oğlum ya. Hadi gel.
geliyorum tamam.
Gel sana dondurmanın kralını ısmarlayacağım şimdi. Ey lanet olası. Bütün dondurmalarını alıyoruz lan.
Oğuz çabuk çabuk dondurmaları alıyorum ben.
<laughs> Al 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 oğlum al, hepsi bizim lan. Of. Oh.
Hepsinden alıyorum.
Biraz daha ver. Oh.
Hey siz! Eller yukarı polis!
Ne?
Ne?
Polis yakalandınız! Yürüyün benimle.
Bir şey yapmadık. Polis abla.
Abla bir şey yapmadık.
Şu andan itibaren tutuklusunuz.
Pardon abla biz bir şey yapmadık. Sadece canımız dondurma çekti.
Yürüyün. Evet, siz ikiniz. Bu saatten sonra çok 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 dikkat edin. Gözüm üstünüzde. Sizin hırsızlık suçunuz var.
Bir gün komiser bunları ödeyeceksin. Bize yaptıklarını ödeyeceksin komiser.
Bana bak. Hiçbir şey ödemeyeceğim. Bana bak yeşil kafalı çocuk. Seni buradayken bile kelepçelerim bak.
Nereye kelepçeleyeceksin? <laughs>
Yürü.
A, polis abla biz bir şey yapmadık. Sadece canımız dondurma çekti. Affet bizi.
Samet boş ver, anlamaz oğlum onlar.
Sus bak. Gözüm üstünüzde ona göre. Yemek saatlerinde bile gözüm üstünüzde. Tuvalette bile gözüm üstünüzde. Gerçi tuvaletiniz burada ama izleyeceğim sizi. Ona göre ayağınız denk alın.
Bir gün bu teraziyi kırıp atacağız be. Bu dünyanın adaletsizliğini sağlayacağız, tamam mı be?
Yürü be. Polise karşı gelme. Ben gidip en iyisi bir kahve falan içeyim ya.
<chuckles>
Samet ağlama kardeşim, gel beni takip et. Daha buradan kaçmanın yollarını öğreteceğim sana, gel.
Oğuz başımıza gelmeyen kalmadı senin sayende. Bırak artık.
Lan oğlum manyak mısın lan? Gel beni takip et. Tuvalete gizli bir şey döktüm. Tuvaletten kaçacağız, gel.
Tamam.
Çiş. Dur lan, gelme şimdi.
Ha.
Çiş. Birazdan gel. Çiş. Oh. Tamam sıra sende hadi.
Bu koku ne? Bu koku ne ya?
Sıra sende, geç hadi.
Benim kaçtı.
Lan oğlum yapman gerekiyor. İçine karbondioksitli toz koydum. Duvara eritecek, çabuk.
Hey siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz burada?
Ben yapıyorum ama siz. Heh. Aa, işiyorum dışarı işiyorum. Dur, heyecan yaptım korktum.
İşemek. Çiş yapıyoruz komiserim.
Bu nasıl tuvalet yapmak? Pis pis kokutuyorsunuz.
Üf, daha fazla bakmayacağım. İğrendim ya. İğrenç kokuyor burası.
Devam et Samet, devam et. Daha gelmez buraya.
Bunlar bir işler çeviriyorlar ama. Neyse ben en iyisi gideyim. Şurada bir şeyler satıştım. Telsizden bir ihbar geldi. Sürücülerden birisi yaralanmış. Ben en iyisi bir genel merkeze doğru gideyim.
Oğuz. Hadi kaçalım buradan. Gel.
Samet.
Hı.
Gel oğlum biraz yemek yiyelim.
Tamam.
Hamburger de çok harika buranın. Oh.
Git.
Ne oluyor lan? Polis gidip kendi yemeğinden yesene.
Sana mı soracağım? Ben burada gözetliyorum sizi. Oturun. Hadi yürü. Suçlusunuz siz.
Samet.
Efendim Oğuz.
Yanıma gel, bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Samet.
Hı.
Kardeşim, tavuklar ötmeden gündüz olduğu zaman kargalar uçarmış. Anladın mı?
Anladım Oğuz.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Sen bunu anladın mı bakayım? Şunu.
O ne lan?
Polis abla biz bir şey yapmadık. Sadece yemek yiyorduk.
Tamam.
Abla ne yapıyorsun ya? Yemek yiyorsun.
Otur bakayım. Ablam abla yok. Memur hanım diyeceksiniz.
Memure hanım. Ben doydum. Samet biraz süt bırak, tuvalete dökeceğiz. <clears throat>
Neyse ben gideyim.
Tamam Oğuz sen git.
Benim bir sürü işim gücüm var. Sizinle daha fazla uğraşamayacağım.
Samet kaçıyoruz. Gel gel gel. Çabuk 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 gel. Gel gel gel. Polis gidiyor karakola doğru, gel.
Hadi hadi.
Çabuk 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 bahçeye, çabuk bahçeye. Gel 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 gel, hızlı gel.
Olduğunuz yerde kalın.
Koş Oğuz koş, geliyor.
Ne oluyor?
Lan açılmıyor lan bu.
Şifreye gir, şifreye gir. Aa vuruyor.
Durun. Çabuk. Gel buraya.
Memur abla. Aa, dur dur, durdum. Abla şuraya tıklasana bir kere.
Gel bakayım, ben senin üstüne bir tıklayayım. Direkt. <gasps> Aa!
Oğuz bayılttım. Bayılttım, beni fark etmedi. <laughs> Oğuz.
Samet çabuk gel.
Oğuz beni fark etmedi. Gördü değil
Helal
Allah'ım neler oluyor?
mi?
kardeşim.
Bu bir rüya olmalı. Ben de suçlu oldum.
Kaç Oğuz.
Allah'ım.
Çabuk.
Suçlu oldum. Karakola gitmem lazım. Bu bir rüya olmalı.
Kanka onun kıyafetlerini aldın mı?
Alamadım Oğuz. Heyecan yaptım.
Oğlum lan şimdi de polis, lan polis kılık değiştirip gelmiş. Çabuk kır şunu.
Ne yaptınız bana? 40 yıllık polis memuruyum.
Kır Oğuz.
Açılmıyor. Açın kapıyı ben. Polis memuru Kübra.
Ne oldu polis?
Açın.
<laughs> Artık senin kimse polis olduğunu anlayamayacak. Bizden biri olduğunu.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Silahım nerede? Yardım edin.
<chuckles>
Polis arkadaşlar. Buradayım.
Polis.
Bizim kaçmamıza yardımcı ol.
Artık sen de bizden.
Biz de sana üniformanı geri verelim. <laughs>
Ama ben ne anlarım kaçmaktan? Ben tutuklamayı bilirim. Benim işim bu.
Bak buradan kaçacağız. Gel bize yardım et. Samet vursana lan. Hadi kaç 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 çabuk.
Nasıl vuracağız? Böyle mi?
Hadi hadi.
Olmuyor.
Kaçamıyorum Oğuz.
Samet vur lan şurayı, kır bir daha boz.
Vurulmuyor.
Sen nasıl çıktın oraya?
F'ye bas, F'ye.
Aa, bana vurma, bana vurma.
Ha pardon.
<laughs> Bana vuruyorsun.
Pardon. Vurmayın. Ben bilmiyorum bu işleri. Ben 40 yıllık polis memuruyum.
Gel buraya polis. Polis buradan çıktığımız zaman sen de üniformana kavuşacaksın, merak etme gel.
Söz verin bana. Ben böyle mahkum olmak istemiyorum. Of. 40 yıllık polis memurunu soktuğunuz hale bakın be.
Allah Allah.
Sizi pislikler sizi.
Samet gelsen oğlum.
Oğuz.
Şimdi sizinle kaçacağım ama kaçtığım yeri öğrenip polis olunca gelip sizi tekrar bulacağım.
Kesin öyledir, gel gel. Daha önce çok duyduk biz bunları.
Allah, benim düştüğüm duruma bak, koskoca polis memuru. Suçlu oldum, kaçıyorum hapishaneden yahu.
Polis, sana üniformanın yerini söyleyeyim mi?
Söyle.
Bizim bir tane tuvalet vardı ya, onun içine koyduk. Eğer hızlı varırsan rengi solmadan alarsın. <laughs>
Hayır. Koş.
Hadi Samet arabaya, arabaya çabuk.
Üniformam olmazsa ben yaşayamam. Açın. Hayır, açın şu telleri. Üniformam. Ben polis memuru Kübra'yım. Açın. Aa, elektrik çarptı Allah'ım. Of. Allah'ım, ben katil olamam. Onlar gibi hırsız pis bir suçlu olamam. Açın kapıyı, açın. Ah, sonunda açıldı. Benim polis memuru, tanımadınız mı beni? Giyin giyin giyin. Oh be, kendime geldim. Bütün eşyalarım da geri gelmiş çok şükür. Şimdi var ya, yaktım çıranızı pis hırsızlar. Pis hırsızlar sizi var ya. Şu kapıyı açın ya. Of. Nereden çıkılıyordu ya? Hay Allah. Şöyle şuradan atlasak tamam. Aa! Hah. Nereye gitmişler onlar? Evet.
Lan çabuk çalıştır şu arabayı.
Yapamıyorum Oğuz. Gaz veriyorum ama olmuyor.
Lan motor mu dondu? Ne oldu buna?
Ha, yanlış şofördeymiş.
Dur, dur bin bir daha bakayım.
Bilmiyorum. Ah, ateş.
Lan
Ateş ediliyor Oğuz, kaç.
Olduğunuz yerde kalın.
çabuk kaç çabuk.
Kaç.
Durun, kaçmayın. Hemen hemen arabaya bin. Hadi.
Ulan arabanın tekerini patlattı. Kaçamıyoruz doğru düzgün.
Burada mıydılar acaba? Aa, gördüm onları.
Oğuz.
Hadi.
Of Oğuz efsane kaçırdın.
Kardeşim. Çabuk kaçıyoruz Samet.
Kaç Oğuz. Geliyor peşimizde.
Durun. Olduğunuz yerde kalın. Bu bir emirdir.
Lan oğlum arabanın tekeri patladı. Gidemiyorum Samet.
Oğuz dur. Buradan koşarak kaçalım.
Durun.
Dur dur.
Kaza yapacağız Oğuz dur.
Lan duramıyorum.
Aa, hayır.
Oh!
Çabuk dışarı çıkın.
Samet sen teslim ol, ben olmayacağım.
Hayır Oğuz.
Çabuk kaçmam lazım.
Pişman mısın bu yaptığından?
Kaçıyor. Hayır.
O zaman gel buraya. Gel buraya.
Tamam. Teslim oluyorum. Teslim oluyorum. <chuckles>
Ne? Bana ateş mi edersin? Şimdi göreceksin sen. Bırak arabamı. Bu bir suç.
Aa, tekeri patlattı.
Gel buraya çabuk. Bak ölmek üzeresin.
As.
Çabuk gel buraya.
Ah, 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 teslim oluyorum.
Başka bir şansın kalmadı zaten.
Ah, ah. Kanundan kaçılmıyormuş. Lanet olsun.